Evet, DugeCraft Towny'ye ikinci bölümden devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde şöyle bir avantajımız olacak. Şöyle siteye geldik. Sitede gördüğünüz gibi hesaba yetmiş beş kredi yatırdık. Normalde kredi parayla, gerçek parayla alınan bir şey fakat ben kurucu olduğum için kendime yetmiş beş kredi ücretsiz bir şekilde verdim. Şimdi bu yetmiş beş krediyi en iyi nasıl kullanabiliriz onu bakacağız. Markete girdik. Markette önce V I P ne kadardı şu an? Ha, kırk krediye düşüyor yüzde yirmi indirimli ama zaten yetmiş beş kredimiz var. Bence V I P olmaz. Benim ilk hedefim bak spawner kategorisine girip burada tavuk spawner var. on altı krediye düşmüş indirimle beraber. Ben bunu almak istiyorum. Çünkü ben bunu alırsam e, tavuk etini kasabamda satabilirim. Böylece para kazanmış olabilirim olurum. Hem de X P kasmış olurum tavuk spawner'dan. Bu yüzden bir tane tavuk spawner'ımı önce alıyorum. Satın aldık. Evet, arkada havai fişek sesleri geldi. Evet, Doge Oynar adlı oyunu tavuk spawner satın aldı. Aldık, geldi. Chicken spawner'ımız. Şimdi elli dokuz kredimiz kaldı. Anahtar mı alsak, bir şansımızı denesek aslında ya. Bilmiyorum ki. Çok kararsız kaldım. Şimdi V I P alsak on dokuz kredimiz kalıyor. on dokuz kredi hiçbir şey yapamayız. Bir tane daha tavuk spawner alırız be. Aynen, bir tane daha tavuk spawner'ı yapıştırırız abi. Gönder gelsin. kırk üç kredi kaldı. kırk üç krediye hangi spawner alabiliyoruz bir ona bakalım. Ha, iskelet spawner alabiliyoruz ama bir işime yaramaz ya. O zaman bak bir tane daha tavuk spawner alalım. <laughs> Biraz abarttım. Aldım. Tamam, tavuk spawner aldım. yirmi yedi kredi kaldı. Buna da tam anahtar alacağım. Geleneksel kasa anahtarı alacağım. Anahtar dedik. altı kredi düşmüş zaten. Aldım. Kalan kredi de geleneksel kasa anahtarına yatıracağım. Belki bir zombi spawner falan çıkar. Güzel olur bayağı. Aldıkça alıyorum. Hala bitmedi kredimiz. Ha, üç kredi kalmış. Bitti, tamam. Tamam, çete bak, şuna bak. Kaç tane aldıysak artık. üç tane tavuk spawnerımız, dört tane geleneksel kasa anahtarımız oldu. Şöyle bak, spawner istiyoruz. Veya şunlar da olabilir aslında. Baksana, koruma üç set. Tamam, o da olabilir. Açtım. Evet, hadi bak, güzel bir şey ver. Şu anahtarları almak için alıyorum. Zombi spawner falan verirsen mükemmel olur. Veya iskelet de olur. İskelet daha iyi olur hatta. Çapa mı vereceksin? Aha, spawner geliyor. Lan oğlum, spawner'ın yanında durdu. Ender incisi verdi. Şuradan daily bonus'tan, günlük ödülümüzden başlangıç kasasını da aldık. Onu da bir açacağız. Bir de bundan zombi çıkaracağım. <laughs> İmkansız be. Ya yeter, ben bu kasadan bıktım ya. Biftek verdi. <laughs> Neyse, yemeğimiz çıktı en azından. Bu arada spawner'ı unuturum. Kasabaya böyle giderim. Biri vardır keser falan, sıkıntı olur. Şurada dursun. Son üç geleneksel kasa anahtarımız. Hadi bastım. Spawner istiyorum bak. Spawner'dan güzelce kasabiliriz. Elmas olabilir aslında. Elmas pantolon. Koruma üç kırmızı güç. Güzel, severim. Tamam, güzel oldu. Güzel güzel bastım. Ya kesin spawner çıkmayacak. Ben spawner istiyorum ya. Spawner çıkmayacak abi. Aha. Ya yine spawner'a en yakın yerde durdu. Delireceğim ama ooo. Benim yıllık yemek ihtiyacım çıktı bu arada. Dur, yiyelim hatta bir dakika. Şöyle chest'te bunları. Çok güzel. Şöyle açalım bir tane daha. Elmas balta. Neyse, işimize yarar. Odun falan kasarız. Tamamdır. Şimdi evet, bugün devam ediyoruz. Farklı bir günden. Önceki şöyle bir gelişmemiz oldu. Tamir kitabını ben yedi yüz elliye satışa koymuştum. Yani biraz düşük bir fiyat. Bu kadar fiyata koymam gerekiyordu. Bak şu an bir mesela iki bine koymuş. Daha yükseğe koyabilirdim fakat zaten şimdi Mineshaft'tan bulduk dedim. Yani beleşe geldi. O yüzden direkt koydum şeye, ihaleye. Ve yedi yüz elliden satılmış normal bir şekilde. Çünkü ucuza koydum bayağı. Onun dışında şöyle bir hediyemiz var. Bu hediye sandığı şuradaydı. Ben onu video dışı içeri taşıdım çünkü burada kalırsa yani bu on dakika içinde yok olurdu muhtemelen. Onu da Xsmooth adlı bir oyuncu hediye etti sağ olsun. Şöyle hediyelerimiz var. Önce bunları bir alalım. Ve sunucuda e, değişen bazı özellikler var. Birkaç tane madenle ilgili, onlardan bahsedeyim. Markette demirin satış fiyatı e, sıfır nokta yetmiş altıya düşürüldü. Çok fazla bulunduğu için. Ve artık elmas, altın, zümrüt bu üç maden servet üç ile bile kırılsa, yani herhangi bir servet büyüsüyle bile kırılsa fazla gelmiyor. Sadece bir tane geliyor. Sunucunun ekonomisini dengelemek için. Neyse biz oyunumuza bakalım. Bir tane de şu chest'e attım, dursun orada. Birazdan spawner'ımız için güzel bir yer yapalım. Ama şöyle bir sorun var ki biz şu an altmış beşinci katmandayız ve biz spawner'ları şeye koyabiliyoruz. yetmişinci katmana koyabiliyoruz. yetmiş, yetmişinci katman ve üstüne. Bu arada şu altmış dört sandık <laughs> bir şey denerken bende kaldı. Bunu sileceğim, benim değil bu. Şöyle bir basamakla merdiven yapalım. Aa bu arada şeyi unuttuk bak. Şu kasa anahtarını bir alalım. Tamam, bunu açarız birazdan. Şimdi geçici olarak spawnerlar için bir yer yapacağım. Sonra burayı değiştiririz. altmış dokuza geldik. Şuradan şöyle dönersek tamam. Şu an yetmiş değil, artık spawner koyabiliriz. Bu şekilde hazır. Chest'imizi açalım. Şöyle dizeceğim. Fakat çalışmaları için bize bir çiftçi lazım. Hemen çiftçimizi yazdık. Çiftçimizi buradan satın alıyoruz. Güzel oldu. Bunu koyduk. Bu zamanla bunları yeşillendirecektir. Ve gördüğünüz gibi başladı, korktum bir anda. X P'miz de geldi, bayağı iyi. Şöyle hatta birkaç tane daha alalım. Şöyle paramızı biraz harcadık ama yapacak bir şey yok. Şu etrafını saralım bunun. Hızlıca yeşillensin. Tam yetecek galiba. Yok. Hayır tam yetti, pardon, evet, evet. Tam böyle dursun bakalım. Çiftçimizi kontrol edelim. Şöyle dört tavuk eti olmuş, dört tane tüy olmuş. Şu an yavaş yavaş geliyor. Bu tavuk etlerini kasabamızda sandık marketi oluşturarak satacağız. Markete satarsak sıfır nokta sıfır dört veriyor yani tavuk başı. Biz tanesi birden bir akçeden bile satarsak alınır diye düşünüyorum. Çünkü yani oyunculara şey lazım. Yemek lazım oluyor. Evet, bir süredir A F K'yim yani bir saat falan oldu sanırım. Ve şunu anladım ki tavuk spawner'ı X P için almayın. Tavuk spawner'ı alacaksınız bak. Şey, et için alacaksın yani bak bir buçuk saatte dört yüze yakın tavuk eti gelmiş. Tüy ne kadar gelmiş ona da bir bakalım. Tüy de aynen, tüy de dört yüz, aynı hemen hemen aynı gelmiş. Ama X P hiç gelmedi neredeyse, şuna bakar mısın? Bu arada etrafımı kapattım çünkü buraya baskın attılar. Yani baskın dediğim gelip böyle bayağı beni ittirdiler falan, bir şey yaptılar. Burayı şimdilik böyle bırakacağım. Kapatalım hatta, kapat. Bu arada markette güzel bir şey varsa alacağım. Ne, on beş mi? Aldı biri. Ben niye mal gibi baktım? Ben niye mal gibi? Harbi direkt yapışabilirdim. Ulan ya kaçırdık yemin ediyorum. Elmas çünkü bak tanesi e, pardon alışa geldim, satışa gelelim. dört akçeye satılıyor ve dört yüz kırk bir tane tavuk etimiz olmuş. Şöyle bir stek çektim, hatta biraz çekelim şöyle üç stek yeter. İhalede yemek satan yok şu an. O zaman ben bunları e, siteğini düşürmem lazım, bir dakika. yüz yirmiden satsam nasıl olur? Çok da güzel olur. Siteğini şöyle yüz yirmiden tavuk etlerimi koyuyorum. Ha tabii otuz, otuz saniye beklemesi var ihale ürün eklemenin. Şöyle reklamımızı da yaptık. İhalede bir stek tavuk eti yüz yirmi akçe koş. Alınmazsa biraz düşüreceğim fiyatları. Şöyle bizde bir kasa vardı. Şu başlangıç kasası. Bunu gidip açalım. Bunu açmayı unuttum. Keşke bir spawner falan çıksa da. Lan, ulan çok güzel olur var ya. Kürek çıktı. yüzde iki ihtimalle kürek çıktı. Bu arada ben A F K'yken üstüme şöyle setler atmışlar. Şimdi bize e, videonun başında dediğim gibi, başlarına dediğim gibi demir hediyesi, elmas hediyesi falan geldi. Bu arada yün ne kadardı ya? üç dolarmış. üç tane aldım.
Şöyle bir yatak yapıp uyuyalım da sabah olsun. Şimdi hazır çiftçimizi de almışken ben farm yapmak istiyorum. Ama farmı bu zemine yapmak istemiyorum. Kazacağım. E, yerin altına doğru yapacağım farmı. Çünkü bu yüzeye kale falan yapacağız. Market falan inşa edeceğiz zamanla. O yüzden yüzeye güzel olmaz diye düşünüyorum. Ama farm için eşyalarımız tam değil. Bize redstone falan da lazım. Ama biz farm yapmadan önce gidelim güzel bir madenimizi yapalım. Maden yaptıktan sonra farmımızı yapacağız. Şöyle R T P'mizi atacağız bakalım nereye gideceğiz. Afrika'ya düşsek şu an güzel olur aslında. Ve yine şöyle bak, hiç şaşırmadım. Haritadan kendimizi şöyle bulduk. Ve tam olarak buradayız şu an. Etrafımızda birileri var. Umarım biz yanımıza gelmezler. Şöyle şu demir setimizi bir giyelim. Hediye gelen setimiz. Hediye kılıcımızı alıyoruz. Tamam, şimdi gidebiliriz madenimize. iki yüz altmış paramız olmuş sanırım. E, tavuklarımız satıldı. Büyük ihtimalle öyle oldu. Bu ne lan? elli akçe alan bir sürü kask koymuş. Aslında alınabilir de bende vardı galiba. Neyse, ben topladığım madenleri burada pişirdim. Şu altınları unutmuşum, onları da koyalım. Hatta şöyle ikiye bölelim. Güzel, bayağı demirimiz oldu. Ve bu arada gördüğünüz gibi burası biraz trollenmiş bir durumda. Baksana adam burada yaşamış. Fırın falan koymuş. Bir şey bırakmış mı bari? Yani az daha yok etseler Kıbrıs gidiyormuş bildiğin. Şurada garip bir yapı yapılmış. Ne olduğunu anlayamadım. Köprü mü yapmaya çalışmış? İskele mi anlayamadım. Yani böyle sıkıntılar olabiliyor maalesef. Neyse, zaten burayı biz komple yeşil yapacaktık. O yüzden bir sıkıntı olmadı şu an. Oha, bir dakika lan, bunlar dolmuş. Home çekmiştim ben tavukların yanına, bir işten alalım. Evet, burada yere düşmüş şeyler. Venişten bir çıkalım. Şu demirler ile iki yüzden fazla piston yapabiliyoruz. Şöyle bir de bot yapalım kendimize. Demir seti tamamlayalım. Direkt shift sağ tık satacağım. Zaten çok bir para vermeyecek. <laughs> sekiz sekiz akçe verdi. Tüyler hiç para etmiyor. Tavuk etlerini en azından pazarda falan satıyoruz. Şöyle sağ tık yaptık. Burada depomuzda biraz yer açıldı. Şu tavuklarımızı satışa koyacağız. İhalede yine. Kasabamızı büyüttükçe sandık market açacağız ve sandık markette satmaya başlayacağız bu tavukları. Şimdi yemek satan, patates satan var. yüz akçe. Şimdi <laughs> ben bunu altmış akçeye koysam bunun satış yapması imkansız. Tavuk daha iyi çünkü. elliye satalım. Ucuza satalım bugün. İçimden geldi. Koydum. Şöyle şunları atalım. Çiftçi topluyor bunları atınca. Şöyle attım. Çiftçi de şu an bunlar. Çiftçinin e, deposunu da bir ara yükseltelim ya. Ne kadar istiyordu? bin beş yüz istiyormuş. <laughs> Biraz fazlaymış ha. Neyse, farm falan yapınca onu halledeceğiz. Şöyle bir stek daha satışa koyduk. Bugün şu kasabaya biraz düzen yapacağım. Düzen vereceğim. Ama ondan önce bir chest yapmam lazım. Şuradan sandıklarımızı alalım. Ve ya kasadan zombi spawner çıkardı adam. Ben kaç tane açtım çıkaramadım. Şöyle şu itemleri chest'imize atalım. Üstümüze bayağı yer kaplıyor. Şimdi slash R T P. R T P atıyorum önce. Ve güzel, sonunda çimenlik bir alana geldik. Bu çimenlik alandan biraz toprak toplayacağım. Haritaya biraz zarar vermiş olacağım. Yapacak bir şey yok yani, çimen lazım bana. Satın da alsam para dayanmaz. Kaç satılıyor toprak? ikiye satılıyor aslında da yok olmaz yani. Site yüz yirmi sekiz pahalı şu an. İki stek toprak alacağım ama kasabayı bir claim daha büyütürüm yani. O yüzden biraz toprak toplamaya başlayacağım. <laughs> Evet, şurada küçük bir çukur kazdım. Ve aha, şu kadar toprağımız oldu. Şöyle kasabamıza geri dönüyoruz. Döndük. Şimdi yeşillendirme aşamasına başlıyorum. Şöyle direkt kumların üstüne koyarak yapacağım.
Evet, şöyle bir karar aldım. E, claim aldıkça bu yerleri yeşillendireceğim. Yoksa benim yeşillendiğim yerler yine trollenebilir. Şöyle öbür claim'i de şöyle doğru alabiliriz aslında, aynen. Aha, burayı alıyorum. T deposit yüz kırk beş yazıyoruz. Tamam, yeterli para var. Ve aldık. Hemen sonra geri para ekleyelim. yirmi beş para ekleyelim. Çünkü kasaba masrafımız yirmi oldu. Haritada da artık bu şekilde gözüküyor. Cidden büyümeye başladık. Tüm Kıbrıs'ı ele geçireceğiz yakında. Şu çitleri bir kıralım. Şurada bir e, yeşil toprağımız, çimenli toprağımız var. Umarım bu yayılır. Yayılmıyorsa çünkü sıkıntı olacak bayağı. Ben buraya toprak dizdim komple. Burayı da hemen yeşillendireceğiz. Bu arada anahtarı almayı unutmuşum. Aldım hemen şu şekilde. Şu anahtarımızı bir açalım. Ya biz spawner istiyoruz ama çıkmıyor. Evet, demir çıktı. Bu arada yeşiller yayılmaya başlamış ama biraz uzun sürecek gibi duruyor. Ve burada biri bana yardım ediyor. Fakat şu an beni göremez çünkü gizli moddayım. Çiftçide durumlar nasıl? Tavuk eti dolmak üzere. İhale iki stack tavuk eti koyduk ama alan yok şu an. Evet, toprak gördüğünüz gibi yetmedi. Yani on stack falan toplamıştım. Yani iki çank için bile yeterli olmadı. Bu yüzden yapacağım şey çok basit. Bana bir obsidyen lazım öncelikle. Gidip obsidyen bulacağım. Sonra büyü masası yapacağım. Ve onunla verimlilik falan çıkarmaya çalışacağım. Verimlilik üç dört çıkarırsam çok güzel olur. Ama deri de lazım bana. Şu an bir tane derim var sanırım. Yok, <laughs> dört taneymiş. Çok fazla. Deri satan da bulamıyorum maalesef. Evet, R T P atıp lavımızı da bulduk. Ama su getirmeyi unutmuşum. Bu yüzden şöyle kova yapalım biraz. Tamam, şöyle iki tane lav alalım, yeterlidir. Ve şurada obsidyen gördüm. Bunu kim koyduysa çok teşekkür ediyorum. Biri portal yap... Aa, yıkık portalmış lan, biri koymamış. Tamam, ben de obsidyen ihtiyacımı buradan gideririm. Tamam, altı obsidyen şimdilik yeter. Test spawn'ımızı attık. Şöyle bir uyuyalım. Şöyle şu tavukları da bir satışa koyalım. Markette deri varmış bu arada fakat yirmi akçe. Biraz pahalı gibi. Bir oyuncudan almayı denedim de satan oyuncu da bulamadım. Keşke N X Spawner alsaymışız o kredi diyeceğim de N X Spawner da altmış kredi mi neydi, öyle bir şeydi. Yani tüm kredi oraya gidiyordu. Şöyle iki tane kitap yaptım. Şöyle bir tane büyü masası. Bu ne lan? Ben işten çıkmam için şu an bana rüşvet geliyor. Elmas hediyesi geldi. Biri kasabaya katılmak istiyor. Yani sabahtan beri bunu istiyor. Ben de bu yüzden bu isteğini gerçekleştireceğim. Fakat ondan önce değerli itemlerimi chest'ime alacağım. Sonra hırsızlık oluyor falan çıkmasın. Şöyle değerli diyebileceğim itemlerimi alıyorum. Hala ne oluyor? Bu kadar küreği ne yapayım ben? Ve kabul etti. Artık kasabamız iki kişi. Claim hakkımız on ikiye çıktı aldığından. Güzel oldu bu. Artık kasabamızda bir kişi daha var. Şimdi görev mi versem, ne yapsam acaba? Oha oha, ne oluyor? Bir sürü hediye geldi. elli altı altın yatırdı kasaba bankasına. Güzel oldu. Şöyle şu bulunduğum çankta bu yeni üyemize izin vereceğim. Tamam. Bu çankta izin verdim. Bu çankı kullanabilir artık. Daha üye yeni olduğu için bu ana çankımızda yetki veremeyeceğim maalesef. Zaman geçtikçe belki veririz. Bu fırınları o koymuş muhtemelen. Veya fırınları dızlıyor, anlayamadım. Şöyle şu yeşil alanda bayağı yayılmaya devam ediyor. Lan ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Adam madene gidiyor. Şöyle lapisimiz var da oğlum bunlar sabahtan beri çalışıyor şu tavuk spawnerlar. X P birikti mi acaba? X P silinmemiştir umarım. Bakalım, silinmiş muhtemelen çünkü bu kadar az gelmesi mümkün değil. Bayağıdır açık çalışıyor bu spawnerlar. O spawner'a adam akıllı yer yapacağım bu arada. Daha ya da X P az veriyor olabilir, bilemiyorum. Şöyle küreğimize bir verimlilik bir basalım. Bir de verimlilik bir kitap daha vardı, biri vermişti. Nerede o? Buradaymış. Bir de bir örs yapalım. Demirlerimizin Bir kısmı gidecek ama yapacak bir şey yok. Şöyle örsümüzü yaptık, koyduk ve verimlilik iki oldu. Güzel, idare eder bir süre. R T P'mizi attık bakalım. Gidip toprak kasalım. Umarım çöle denk gelmeyiz. Ve çöle denk geldik. Geldiğimiz yere bakar mısın? Hiç çimen yok. Şu arada birkaç tane var, onlar var. Bak şu kasabaya ışınlanayım diyecektim de burada biri var. Beni keser mi acaba ziyarete gitsem? Güvenemiyorum, sıkıntıdayız. Şurada başka kasabalar daha var. Mesela ee, Budapest'te var. Budapeşte'ye bir gidelim. İtemlerimle gidiyorum. Umarım kesilmem. Ve halka açık değil, olamaz. Bir tane daha var. Bu ne? Bu da Kabasa. Ne? <laughs> Kabasa diye kasaba ismi mi olur? Geldik. Çok tehlikeli. Tehlikeli bir şey yapıyorum. Üstümde tüm itemlerim var. Tamam, o kasabadan biraz uzaklaştım. Artık buraya e, buradan toprak toplayabilirim. Şöyle yavaş yavaş başlayalım. Evet, biraz daha topladım. Şu anlık bunlar da yeter. Hemen test farmımızı atalım. Evet, burada küçük bir tarla yapmış. Buna gerek yok aslında. Bu kim lan? Kasabada şu an elmas setli biri geziyor ama bir şey diyemeyiz çünkü demir setim. Aslında var ya, bir setim olsaydı burada bir V S döndürebilirdik. Beleş elmas setimiz olurdu da şu an olmaz. Ne oluyor ya? Oha, şu an basıyorlar burayı. Lan yeter artık, hediye vermeyin. İşte hediyeden bıktım, bunu aldım. O kalkana bak lan, çok güzel gözüküyor. yirmi beş elmasımız olmuş. Bunların yarısı falan hediye geldi. Elmas bot hediyesi alıyorum şu an. Teşekkürler. Kalkan hediyesi falan geldi. Balta, bot. Şunu giyelim hatta, güzel. Şu elmasları da biz satalım. Ne kadar gelecek? seksen dört geldi. Çok bir şey gelmedi. Aa, verimlilik üç kürek koymuş. Bunu aslında alabilsem çok iyi olurdu ya. Bayağı az da toprak falan toplardık. Güzel olabilirdi. Bu bölüm bu kadarlık olsun. Bayağı hediye falan aldık ve claim büyütmeye başladık. Kanala abone olmayı, videoya like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.